Değerli izleyiciler, Vizyoner Bakış programı ile sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bu haftaki programımızda farklı kulvarda başarı kazanmak ve kişisel gelişim üzerine sohbet edeceğiz. Bu haftaki programımızın konuğu Sayın Mümin Sekman. Efendim hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk.
Efendim, duygusal zeka ve liderlik arasındaki rezonansı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bazı insanlar girdikleri ilk ortamda oldukça dikkat çekerler ve sözleri, davranışları insanlar tarafından etki uyandırır.
Hı hı. Hı hı.
Buna sanıyorum karizma deniliyor. Bu sonradan kazanılan bir özellik midir yoksa doğuştan gelen bir takım vasıfları mı içeriyor?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi insanların büyük bir çoğunluğu mantıklı olma iddiasında bulunsa da gerçekte duygusal oldukları için duygusal zeka kavramını anlamak da insanları hem tanımak hem de yönetmek için çok önemli bir beceri hale geldi. Eskiden daha çok entelektüel zeka ön plandaydı. Hani bizler ailelerimiz hep bizi şeye yönlendirdi, işte matematik notun kadar başarılısın gibi. Ama yapılan yurt dışındaki bazı araştırmalar matematik notu çok yüksek olan, entelektüel zekası çok yüksek olan ama duygusal zekası düşük olduğu için hayatla başa çıkamayan insanların olduğunu ortaya koydu. Ve bundan sonra artık entelektüel zeka değil, duygusal zeka daha önemlidir diye bir kavram ortaya çıktı. Bu konuda işte kitaplar yapıldı, araştırmalar yapıldı. Bu da beraberinde bu kavramın zamanla farklı alanlara yönelmesine neden oldu. İşte duygusal zekası yüksek anne olmak, duygusal zekası yüksek CEO olmak, duygusal zekası yüksek bir işte televizyon figürü olmak. Bunlar önemli kavramlar haline gelmeye başladı ve dediğiniz liderlik, karizma bağlamında da bunlar düşünülmeye başlandı. Karizma öğrenilebilir mi? Doğuştan getirilmiş midir? Ben şuna inanıyorum. Karizma temelde ana yapısı itibariyle doğuştan getirilmiştir. Ama onu işleme, estetize etme, stilini oluşturma sonradan öğrenilebilir. Yani kişi doğuştan bir karizma potansiyeliyle doğar. Bazıları küçük boy karizma, bazıları orta boy karizma, bazıları büyük boy karizma yeteneğiyle doğar. Ama o rezervlerinizi, hani bu petrol rezervlerini değerlendirmek gibi, o rezervlerinizi ne kadar işleyip kullanacağınız, onu ne kadar stilize, etkili, estetik hale getireceğiniz size bağlı.
Evet, mesela dünya liderlerini değerlendirecek olursak Kennedy, Gandhi, insanlar, Mustafa Kemal Atatürk, onların sözleriyle ölüme dahi gidebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sözleri, davranışları, bakışları çok derin bir etki uyandırıyor insanlarda.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Bu gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Hatta 3M şirketi iflasın eşiğinden Şirket iletişimini ve yönetimini değiştirerek kar yapan bir şirket konumuna gelmiş ve 3M'in üst düzey yöneticisi insanlardan kendinizi nasıl hissettirdiğinize göre hoşlanırsınız diyor.
Hı hı. Hı
Mesela bir yönetici veya öğretmen sözünün geçerliliği açısından iletişimde her şeyin eşit olduğu ortamda bir diğerinin sözleri yapılıyor, diğerinin yapılmıyor.
hı.
Buna karizma mı diyebiliriz yoksa kişisel etkinlik mi diyebiliriz?
Hı hı.
Bu nasıl sağlanabilir?
Şimdi karizma etki metotlarından, etki tarzlarından biridir. Bazı liderler işte karizmatik liderdir ve ne kadar karizmatik lider olursanız o kadar çok işte etki derinliğiniz ve etki genişliğiniz artar, inanırlığınız yüksektir. Ama bunda biraz çarpıcılık ve karizma bilinmeyen etki demektir zaten kelime kökenine baktığınız zaman. Etkilenmek ama neden etkilendiğinin farkında olamamaktır karizmatik etki. Ama bazı insanlar karizmatik etkileri yoktur ama yine de tarihte çok önemli rol oynamıştır. Yani herkes karizmatik lider olmak zorunda değil. Bazı insanlar da kendilerini geliştirerek, donanımlarını güçlendirerek, adanma, çalışma, azimle de dünyada çok ciddi buluşlar ve insanların hayatlarını etkileyen şeyler yapabilirler. Burada önemli olan nokta şu. Başarının en önemli faktörü insan. Ve insan da beyninden yönetilen, insanın uzaktan kumandası sözler ve insan beyninden yönetilebiliyor. Dolayısıyla da eğer güçlü bir iletişim ve etki metodolojiniz varsa ve aynı zamanda dürüstseniz, hani o etkiyi kötüye kullanmıyorsanız, hani manipüle etmiyorsanız insanları, manipülasyon da bir etkilemektir ama kötü yönlü olandır. Burada 3M'in örneğinde ya da başka bir takım örneklerde baktığınız zaman işte bu eski Türk sözleri falan vardır. İnsanda söz ile değişir kader, ya yurda baş olur ya başı gider falan gibi böyle sözler vardır. Politikacılar falan da kullanıyor bazen onları. Sözün gücü. Konfüçyüs'ün de öyle bir sözü var. Kelimelerin gücünü anlamadan insanların gücünü anlayamazsınız diye. Gerçekten insanlar üzerinde kelimelerle, düşüncelerle, karakterlerle ve tavırlarla belirli etkiler oluşturabiliriz ve bu etkinin insanları iyiye ya da kötüye götürmesi de bu işin etik tarafı. Yani etki iyiye de kullanılabilir, kötüye de kullanılabilir. Ama şu kesin, başarılı insanlar etkili insanlardır. Ve onların bütün temel motivasyonu budur. Niye insanlar başarılı olmaya çalışır? Niye bu kadar başarı için bedeller ödemeye çalışırlar? Zamanlarını, enerjilerini diğer insanlar eğlenmek için kullanırken bunlar bir etki ve derin bir iz bırakmak için çabalıyorlar. Bunun alttaki temel motivasyon bu kalıcılık güdüsü.
Yaşadım ve yaşadığım dünyada bir iz bıraktım. O izi bırakmak demek etki yapmak demektir. Ne kadar çok ruha dokunabildin, ne kadar çok insanın dünyasında etki bırakabildin.
Evet, mesela King'in Bir Hayalim Var konuşmasındaki düşüncelerinin aradan seneler geçmiş olmasına rağmen hala geçerliliğini ve etkinliğini koruması gibi gerçekten çok önemli.
Evet. Hı hı hı. Hı. Evet. Evet.
Ama günümüzde iletişim çok çok önemli bir noktaya geldi. Bu noktada da dünya liderlerini değerlendirdiğimiz zaman da karizmanın gerçekten önemli olduğunu, önemli rol oynadığını gözlemlemekteyiz.
Hı hı.
Biraz önce duygusal zekası yüksek olan insanların başarı oranı yüksek dedik, matematik zekasından önemli dedik.
Hı hı.
Bu geçmiş yüzyıllarda daha fazlaydı. Ülkemizde ve diğer ülkelerde de mevcut olan bir durum.
Hı hı.
Hatta Birleşik Devletler'de iş hayatına erken atılmış, okulunu tamamlamamış bir iş adamı çok zengin oluyor ve oğlu da üniversiteye gitmek istemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üzerine misafir öğrenci olarak oğlunu teşvik etmek amacıyla üniversiteye kaydını yaptırıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bir gün derse girdiğinde profesör tahtaya bir fabrikanın nasıl kurulacağına ilişkin planlar çiziyor.
Hı hı.
Daha sonra öğrencilere dönüyor. Arkadaşlar bu fabrikayı nereye kuralım diyor. Adam hemen el kaldırıyor. Hayaller ülkesine ne dersiniz? Şimdi kişisel gelişim kitaplarını okuyoruz. Birçok tecrübeler ediniyoruz.
Hı hı.
Ancak bunu uygulayacak ortam bulmak da hani reali dönüştürmek de bir şans olmamalı.
Hı hı. Hı hı.
Bunu nasıl sağlayabiliriz? Veya okumamış, okula gitmemiş insanlar daha aktif bir şekilde hayatla yüzleşiyorlar, daha başarılı oluyorlar. Günümüzde bunun etki oranı nedir? Veya kişisel gelişimimizi ne yönde tamamlamamız gerekir?
Hı hı. Şimdi bunu iki ayrı soru gibi düşüneyim. Biri başarılı olmak için diploma şart mıdır bağlamında konuşabiliriz. Yurt dışında işte Amerika'da bu konuda araştırmalar var.
Yani benim merak ettiğim duygusal zekası okumamış insanların, hayata erken atılmış insanların acaba daha mı gelişmişlik gösteriyor?
E,
Yoksa okula gittiğimiz zaman bir takım şeyleri kaybediyor muyuz?
Peki direkt cevabını söyleyeyim. Bunun ölçüsü başarılı olmaya çalıştığınız alana göre değişiyor. Hani nasıl ki basketbolda başarılı olmak istiyorsanız uzun boylu olmak bir avantajdır. İşte futbolda ayağını iyi kullanmak avantajdır. Bunun gibi bir şey bu da. Eğer ki ticari başarı kulvarında, yani iş dünyasında iş adamı olmak istiyorsanız, evet gerçekten iş adamı olmak için doğmuşsanız, bu sizin genetik faktörlerinizde zaten varsa, üniversitesini okumadan da kalkıp bu alanda şey yapabilirsiniz. Belli kariyer yapabilirsiniz. Genelde çok ilginçtir ama siyaset ve ticarette diplomanızdan çok kişilik, yani diplomaların verdiği yetki belgesinden çok kişisel yeterlilikler ön plandadır.
Hani ülkenin başbakanı olmanın ya da büyük bir politik parti lideri olmanın okulu yoktur. Hani bir üniversite mezun olup başbakan olamazsınız. Bir üniversite mezun olup iş adamı olamazsınız. İş adamlığının da okulu yoktur. Üniversitesi yoktur. Yani büyük politikacılığın veya siyasetçiliğin ya da devlet adamlığının ve büyük iş adamlığının üniversitesi yoktur zaten. Çünkü bunlar kişisel niteliklere, liderlik becerilerine dayanan şeylerdir. Bu anlamda araştırmalar şunu gösteriyor. Amerika'da en çok zengin olan ilk 10 adamın, hatta ilk 5'in bir ara 3'ü üniversite 2'den kaçmıştı, üniversiteden kaçmıştı. Dolayısıyla da şöyle bir algı oluştu insanlarda. Zengin mi olmak istiyorsun, üniversiteden kaç. Fakat orada görünmeyen bir şey var. Evet, kadrajı Amerika'nın en zengin ilk 5 adamını tuttuğunuz zaman